Grandpashabet'te spor turnuvasına nasıl katılım sağlanır? Grandpashabet'te para yatırma işlemi gerçekleştirmeden her gün saat on ikide bin T L puan üst bölümdeki spor bahisleri alanına eklenir. Gece beşe kadar bin puan ile oyuncular katılım sağlayabilirler. Gece beşten sonra bin puan ile katılım sağlanmaz ve sıralamaya girdiyseniz turnuva kazancı saat on ikide oyun hesabınıza eklenir. Turnuvaya katılmak için üst menüdeki spor bahisleri kısmına tıklıyoruz. Ardından açılan sayfada işaretli alana tıklıyoruz. Turnuva yazısına tıkladıktan sonra bahis yapmak istediğimiz maç veya maçları seçiyoruz ve bahsimizi yapıyoruz. Tebrikler! Turnuvaya başarıyla katılım sağladınız.